Herkese merhabalar. Sizlere bu videoda atomun yapısı ile alakalı sorular çözeceğim. dokuzuncu sınıf kimya, T Y T kimya için önemli olan proton, nötron, elektron sayısı, kütle numarası ve iyon yükünün hesaplanması ile alakalı sorular çözeceğim. Şimdi konu anlatım kısmına dair eksiği olan arkadaşlar varsa sağ üst bağlantıdaki videomu izlemelerini tavsiye ediyorum. Eğer konu anlatım açısından bir eksiğiniz varsa, bir eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız lütfen sağ üst bağlantıdaki videoyu izleyin. Şimdi bu soru çözüm videosu olacağı için bazı hususların üzerinde fazla durmayabilirim. Şimdi arkadaşlar buradaki soruları elimden geldiğince size fikir oluşturabilecek, sınavlarınıza yardımcı olabilecek şekilde hazırladım. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Demiş ki bize aşağıdaki tabloda boşlukları doldurun demiş. Bakınız burada dikkat edin, element atomu diyor. Yani burada yer alan, bu tabloda yer alan tüm element atomları nötr halde. Tamam. İyon halinde olursa daha dikkatli olacağız. Az sonra zaten onunla alakalı bir soru çözeceğim. Şimdi proton sayısı, nötron sayısı. Yani diyor ki bize bu tabloda boşlukları doldurun diyor. Protonla nötronu toplarsam kütle numarasını elde ederim değil mi? dokuz artı yedi on altı. Elektron sayısı nötr atom olduğu için nötr bir atomda proton sayısı elektron sayısına eşitti. Şimdi Y atomu için konuşalım. Nötron sayısı on üç, kütle de yirmi dokuz. yirmi dokuzdan on üçü çıkardığımda ne oluyor arkadaşlar? Proton sayısını bulmuş oluyorum. Elektron sayısı yine on altı oluyor. Çünkü yüksüz olduğu için ikisi eşit olacak. Elektron sayısı on dört ise yüksüz atom olduğu için proton sayısı da on dört. İkisinin toplamı kütle numarasını veriyor. Peki kütle numarasından proton sayısını çıkartırsam nötronu buluyorum. Yani on dokuz değerini buluyorum arkadaşlar. Tablodaki boşluklar bu şekilde doldurulacaktı. Şimdi tabi bu beş kavram önemli. Yani bu kütle, nötron, proton sayısı, elektron sayısı, iyonun yükü. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar. Az önce de dedim ya, şu sağ üst köşede bulunan iyonun yükü eğer verilirse sorularda, yani yüklü halde verilirse dikkat edeceğim. Bak önceki soruda neydi? Dikkat edin. Bunlar hepsi nötr haldeydi. Tamam, nötr halde hesaplamıştım. Şimdi bu sorumuzda ise, yani ikinci sorumuza gelelim. Aşağıdaki tabloda elektron sayılarını ve nötron sayıları aynı olan maddeleri bulun diyor. Şimdi burada dikkat edin. Hem atom halinde hem de iyon halinde bulunan maddeler var. Bakınız buradaki X, Y, Q iyon halinde. Neden? Çünkü sağ üst köşeye dikkat edin arkadaşlar. Artı veya eksi yüklenmiş. Buradaki Z nötr yüklenmiş. Yani atom halinde. Lütfen soruları dikkatli okuyun arkadaşlar. Sorularda dikkat edin. Şimdi kütle numarası yirmi dört, atom numarası on bir. X iyonu için konuşalım. Şöyle yapalım. X iyonu için konuşalım. Neyi biliyorum? Nötr bir atomda Proton sayısı, elektron sayısı, atom numarası, çekirdek yükü. Zaten şu üç kavram proton sayısı, atom numarası ve çekirdek yükü aynı şeylerdi. Nötr atomda hepsi elektron sayısına eşit oluyordu. Ama eksi veya artı yüklü bir iyonda dikkat edin, proton sayısı iyon yükü artı elektron sayısıydı. Şimdi X iyonu için konuşalım. Bakınız X iki artı atom numarası on bir ise arkadaşlar elektron sayısı dokuz oluyor. Tamam. Çünkü şu ikisinin toplamı dokuz artı iki on bir verecek. Bunu formülden de hesaplayabilirsiniz. Proton sayısı on birdi. Eşittir iyon yükü. Dikkat edin, işaretiyle birlikte yazıyorum. Tamam, eksi ise eksiyi de yazacağım. Artı elektron sayısından buradaki eksiyi karıştırmayın. İyonun yüküyle falan. Elektronun kendi simgesi bu. Elektron dokuz olacak. Yani formülden de dokuz buldum veya buradaki gösterim üzerinden de hesaplayabilirim. Hangisi kolayınıza geliyorsa arkadaşlar. Formül ise formülden hesaplayın. Formül neymiş? Proton sayısı eşittir İyon yükü artı elektron sayısı. Y iyonuna gelelim. Bakınız. Elektron sayısı on yedi ise atom numarası ne olacak? Bakınız. Şimdi yüksüz bir atom olsaydı, nötr bir atom olsaydı direkt on yedi yazacaktım. Ama dikkat edin, iyon yükü var. Eksi iki değil mi? Elektron sayısı on yedi. on yedi artı eksi iki ne olur? Matematiksel olarak düşündüğümde on beş olur. Peki bunu formülden de hesaplayabilirim. Proton sayısı bilmiyorum. İyon yükü eksi iki, dikkat edin işaretiyle yazdım. Artı on yediden buradan proton sayısını yine on beş buluyorum arkadaşlar. Tamam. Yani atom numarası on beş olacak. Şimdi Z atomu için konuşalım. Dikkat edin. Yüksüz atomda atom numarası elektron sayısına eşit olduğu için Z'nin elektron sayısı on oldu. Şimdi Q atomu için konuşalım. Elektron sayısı on altı değil mi? Q'yu da şuraya çözüyorum. Q artı elektron sayısı on altı ise atom numarası on altı artı birden on yedi olacak veya formül üzerinden de hesaplayabilirsiniz. Proton sayısı eşittir. İyon yükü neydi? Artı bir artı on altıdan ne olur arkadaşlar? on yedi olur. Şimdi arkadaşlar benden bir de nötron sayısını hesaplamamı istiyordu. Tablodaki boşlukları doldurdum. Nötron sayısını bulmam için kütle numarası ve atom numarası değerlerine ihtiyacım var. Ne yapacağım? Proton sayısı artı, kısaca yazıyorum, nötron sayısı kütle numarasına eşitti. Konu anlatım kısmından hatırlayacağınız üzere. O zaman nötron sayısını nasıl bulurum? Nötron sayısı eşittir. Kütle numarasından proton sayısını çıkartırsam nötron sayısını bulurum. yirmi dört eksi on birden nötron sayısı on üç olacak. otuzdan on beşi çıkartırsam on beş olacak.
yirmi beşten onu çıkartırsam on beş olacak. kırktan on yediyi çıkarttığımda yirmi üçü bulacağım. Benden neyi istiyordu? Nötron sayısı aynı olan tanecikleri bulmamı istiyordu. Eğer şıklarda Y eksi iki ve Z'yi görürsem doğru seçenek O olacak. Yani Y eksi iki iyonuyla Z atomunun nötron sayıları eşit olacak arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza gelelim. on altı nötronu ve on beş protonu olan X taneciğinin katman elektron dizilimi iki, sekiz, sekiz şeklindedir. Bu X taneciğinin verilen katman elektron dizilimine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi bana verdiği bilgileri yazayım. on altı tane nötronu. Nötronu nereye yazıyordum? Sol tarafa yazıyordum. Aynı hizada. Proton sayısı on beş diyor. Onu da sol alt köşeye yazıyorum. Katman elektron dizilimi, bakınız X atomunun katman elektron dizilimi iki, sekiz, sekiz şeklinde. Yani aslında bunun elektron sayısı hepsini topladığımda on sekiz tane elektronu varmış. Bakınız dikkat edin. iki, sekiz, sekiz katman elektron dizilimi. Hepsini toplarsam on sekiz eder. Yani elektron sayısı on sekiz oluyor arkadaşlar. on beş elektronu vardır. Dikkat edin. Nötr bir atom olsaydı on beş protonu olduğu için on beş elektron olacaktı. Ama dikkat edin. Katman elektron dizilimi iki, sekiz, sekiz şeklinde olduğu için elektron sayısı on sekizdir arkadaşlar. A şıkkı yanlış. Şimdi B şıkkına gelelim. Negatif yüklüdür diyor. İyon yükünü nasıl buluyordum? Proton sayısı eşittir elektron sayısı artı iyon yükü. Kısaca yazıyorum. Buradan iyon yükünü on beş eksi on sekizden eksi üç buluyorum arkadaşlar. Tamam. Şuraya da üç eksi şeklinde yazıyordum. Negatif yüklü müdür? Doğrudur. Negatif yüklüdür arkadaşlar. Yani bir anyondur. Pozitif yüklü olsa katyon olacaktı. Katyon mudur? Değildir. Elektron vermiş midir? Zaten arkadaşlar katyonsa elektron verir ama haliyle bir soruda iki şık doğru olmayacağı için bu soruda mantığınızı da kullanabilirsiniz. Yani şimdi hangisi doğrudur diyor ya, hem katyon hem elektron vermiştir. Zaten aynı şeyler olduğu için ikisi doğru olamaz. Ama şunu bilin ki negatif yüklü anyondur bu X atomu. İkinci ve üçüncü katmanlarında E şıkkında diyor ki toplam on elektron vardır. Katman elektron dizilimini yeniden yazıyorum. iki, sekiz, sekiz. İkinci katman neresiydi? Burasıydı. Üçüncü katman neresiydi? Burasıydı. sekiz artı sekizden on elektronu değil on altı elektronu vardır. Yani bu sorunun doğru cevabı B şıkkı oldu.
Dördüncü sorumuza, yani son sorumuza gelirsek. Kalsiyum iyonunun, dikkat edin, iyonunun katman elektron dağılımı bilindiğine göre kalsiyum iyonu varmış. Katman elektron dağılımı biliniyor. Ne olduğunu bilmiyorum elektron sayısını ama katman elektron dağılımını biliyorum. Katman elektron dağılımını biliyorsam arkadaşlar elektron sayısını da biliyorum değil mi? Hani az önceki soruda olduğu gibi. Burada ne, ne vermişti bana X, X taneci ile alakalı? Katman elektron dizilimini vermişti. Yani elektron sayısını vermişti. Son katmandaki elektron sayısı, çekirdek yükü, proton sayısı, kütle numarası bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir diyor. Bakınız, iyonun yükünü biliyorum, bildiklerim, elektron sayısını biliyorum. Son katmandaki elektron sayısını bulabilir miyim? Kaç elektron olduğunu bilmiyorum. Hani burada sayısını vermemiş ama az önceki soruda olduğu gibi diyelim son katmanında on elektron var. Ben bunu rahatlıkla bulabilirim. Tamam, neden? Çünkü katman elektron dağılımı biliniyor. Elektron sayısı biliniyor arkadaşlar. Tamam. Birinci yargı doğru. Yani birinci yargıya ulaşabilirim. Çekirdek yükü. Çekirdek yükü ne demek? Konu anlatım kısmından da hatırlayacağınız üzere çekirdek yükü, atom numarası ve proton sayısı, bu üç kavram aynı şeyleri ifade ediyordu. Çekirdek yükünü bulabilir miyim? Bulabilirim. Neden? Elektron sayısını biliyorum. Bak kısaca yazıyorum. Proton sayısı neydi? İyon yükü artı elektron sayısıydı. Elektron sayısını biliyorum. Dikkat edin. İyonun yükünü de biliyorum. O zaman proton sayısına ulaşabilirim. Üçüncü yargıya da ulaşabilirim. Kütle numarası. Kütle numarasına ulaşamam arkadaşlar. Neden? Kütle numarası neydi? Proton sayısı artı nötron sayısıydı. Tamam, proton sayısını biliyorum. Ama nötron sayısı verilmediği için kütle numarasına ulaşamam. Hangilerine ulaşılabilir diyordu? Birinci, ikinci, üçüncü maddelerde yer alan bilgilere ulaşılabilir diyecektim. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Elimden geldiğince size dokuzuncu sınıf kimyada yer alan T Y T kimya içinde önemli olabilecek bir konuya değindim. Bu konuyla alakalı sorular çözdüm. Tabii ki ilerleyen videolarda yeni soru çözümler gelecektir. Dediğim gibi eğer konu anlatım açısından bir eksiği olan arkadaşlar varsa, hani bu konu, bu videoyu iyi bir şekilde anlayamamış olanlar, kavrayamamış olanlar sağ üst bağlantıdan konu anlatım kısmına ulaşabilirler. Sizlere elimden geldiğince dört tane soru çözdüm. Bir sorunuz olursa lütfen yorum kısmına belirtin. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sınavlarınızda başarılar dilerim. İyi çalışmalar, sağlıcakla kalınız.